Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre Yiğit Ay. Bugün sizlere Bilgi Sarmal Akademi YouTube kanalında YKS okul dengesi nasıl yapılmalı bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar şunu söyleyeyim. 12 Eylül itibariyle açığa geçenler dışında pek çoğunuz okula gidiyorsunuz ve de okul müfredatını düzenli olarak devamsızlık yüzünden takip etmek zorundasınız. Bunun sonucunda da sizin okul YKS dengesini iyi oturtmamanız çok büyük sorunlara yol açar. Sebebini şöyle açıklayayım. Bir YKS öğrencisi devlet okuluna veya özel okula gitsin fark etmez. Gittiği lisenin kesinlikle ve kesinlikle verimini almak zorunda. Almadığı takdirde ne gibi bir sorunlar yaşar? Sadece evde çalışmak okul ve de YKS için yeterli değildir. Çünkü sınav zamanı geldiğinde veya YKS'nin ağırlaşması gereken noktalarda sizin okulda geçirdiğiniz süre çok büyük bir vakit kaybı olarak nitelendiriliyor. Aynı anda dershaneye giden öğrenciler okul artı dershane yaptıklarında bunu verimsiz geçirirlerse kesinlikle ve kesinlikle YKS'de başarısız olurlar. Yani sebebi ise günün çok büyük bir kısmını soru çözmeyerek sadece konu anlatımı dinleyerek geçiren insanlar YKS'nin soru çözüm kısmını eve geldiklerinde zaten yorgun argın geldikleri için iyi geçiremezler ve de soru çözüm YKS'de çok değerlidir. Konu anlatımı hiç dinlemeyin diyorum. Kesinlikle dinlemelisiniz ve de başlarda konu anlatım ağırlıklı olmalı. Fakat bir sonraki adımda sizin soru çözmeniz gerekli ve sadece konu anlatımı almak, pratikte uygulamamak, soru çözmemek, denemede uygulayamamak çok büyük bir problemdir ve de YKS'de bunun ekmeğini yiyemezsiniz ne kadar konu anlatımını dinleseniz de. Peki ne yapmanız gerekiyor? İlk olarak şundan bahsedeyim. Okul sizin sabah 8, öğlen 3 vaktinizi aldığınızı sadece düşünsek yolu veya işte başka şeyleri katmıyorum arkadaşlar. Direkt olarak yüksek bir şekilde 7 saatinizi alıyor. Bu 7 saati nasıl değerlendireceksiniz diye soracaksanız konu anlatımda okuldaki bütün hocaları dinlemeye çalışın. Biliyorum okuldaki konu anlatımı hocalarıyla belirli problemleriniz var. Anlamadığınızı düşünüyorsunuz. Ama zorunlu olarak siz şu an oradasınız. Ve de onu iyi değerlendirmelisiniz. Eğer değerlendiremezseniz size eksi yazar arkadaşlar. İnat yapmanın, problem çıkarmanın size bir faydası olmaz. YKS için, daha doğrusu YKS köprüsünü geçene kadar ayıya dayı demeyi bilin arkadaşlar. Alabilmeniz gereken verimi alın. Öbür kısımda hocalarınızın boş bıraktığı veya bazı müfredattan geri kalan derslerinizde, örneğin Almanca işlemiyorsa hoca, gidin arka sırada arkadaşlarınızla çok fazla meşgale içerisine girmeden sorunuzu çözün. Soru çözümü ve de eksik kapatma okul içerisinde çok değerli. Hani başka arkadaşlara çok fazla takılıp vakit kaybetmeyin. Elbette sosyalleşeceksiniz ama sosyalleşmek için teneffüsleri kullanmanız, hatta gerektiğinde soru çözümleri de teneffüslerde yapmanız sizin için isabetli olacaktır. Bunu bir anda ağırlıklı bir şekilde yaparsanız yine başarısız olacaksınız. Sebebi ise siz genel olarak her derste soru çözmüyorsanız, her teneffüste dışarı çıkıyorsanız, bir anda bütün teneffüslerde dışarı çıkmayıp her derste de soru çözmeye kalkarsanız ikinci günden sonra sıkılacaksınız ve de bırakacaksınız. Bu da sizin disiplininizi ve istikrarınızı her zaman ve her zaman etkiler arkadaşlar.
YKS'de unutmayın. İster her gün okulda ders çalışmak olsun, ister evde her gün ders çalışmak olsun. Öyle veya böyle bu işin kilidi her gün bir işi tekrar tekrar yapmaktır. Matematikte de, fende de, sosyalde de, Türkçe'de de hepsi bunun için geçerli arkadaşlar. Her gün yapmak YKS'nin kilididir. Bu yüzden sizin burada dikkat etmeniz gereken şey düzenli olarak bir şeyleri değiştirmeye başlayın ve de okuldan verim alacaksınız. Başka bir çaresi yok. Öbür kısımda dershaneye giden arkadaşlar okulda diyelim testini çözdüler. Boş vakitlerini geçirdiler ve de bunu çok fazla sosyalleşmeden aynı anda sosyallik ve de asosyallik çizgisini bozmadan ilerlettiler. Sonraki adımda dershaneye gidenler ve gitmeyenler olarak ikiye ayırıyorum buraya arkadaşlar. Dershaneye gidenler yine aynı şekilde dershaneyi verimli geçirmeliler. Çünkü çok fazla saatinizi konu anlatıma veriyorsunuz, soru çözüme veriyorsunuz. Onları verimsiz geçirdiğiniz an boşa aynı ya ha dershanede ben oturmuşum test çözmek yerine sıkılarak test çözmeye çalışmışım. Ha gitmişim evde televizyon veya video izlemişim. Bu benim için bir anlam ifade etmez. İkisi de boş vakittir arkadaşlar. Öbür kısımda konu anlatımı ilerlettim, evime geldim. Eğer ben saat 8'den sonra 10 ila 11 arasında uyuduğumu düşünüyorsam kendime biraz vakit ayırırım ve de sonrasında bu işi tekrara bölerim arkadaşlar. Neyden bahsediyorum? Arkadaşlar tekrar eve geldiğinizde o kadar çok saat YKS çalıştınız biliyorum. Molayı elbet hak ediyorsunuz ama her gün minimum 20 dakika ne yaptığınızı tekrar etmezseniz hiçbir işe yaramaz çoğu. Tekrar etmekten kastım nedir diye soracak olan arkadaşlarımız içinse şundan bahsediyorum. Bütün hepsini baştan okumayacaksınız. Bütün çözdüğünüz soruları baştan çözmeyeceksiniz. Tekrar çok basit bir şekilde yapılır. Her gün yaptığın şeyleri kendi beynine birebir olarak fiziksel şekilde göstererek tekrar etmektir. Ne yaptığına bakmaktır. Böylece beyin sen uykudayken o bilgilerin ne zaman öğrenildiğini ve de ne için neye yarayacağını daha doğrusu sistematik bir şekilde dosyalarken daha doğru bir şekilde bu işi yapar. Tekrar bu işe yarar arkadaşlar. Yani ben bunu ne zaman görmüştüm, nasıl yapacağım ve de bunu ne için görmüştüm sorusunu aradan 4-5 saat geçtikten sonra tekrar gördüğünüzde ve de bunu birazcık daha rahat evinizde bulunduğunuz konumda yaptığınızda, ki tekrar yatakta bile yapabilirsiniz çok fazla yayılmadan, birazcık daha sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu tekrarı nasıl etkili yaparım diye soracaksanız tekrardan kısa bir şekilde anlatayım. Çözdüğüm sorulara hafif bir şekilde göz gezdiriyorum. Yazdığım konu anlatımların, notların hafif bir şekilde tekrarını yapıyorum. Sonrasında eğer vaktim varsa ve konu anlatımı tekrarını detaylı bir şekilde yapmak istiyorsam benim stratejimi uygulayın. Benim stratejim her zaman şuydu. Bir tane matematik defterim okul için, bir tane matematik defterim ev için vardı arkadaşlar. Okulda çok fazla üzerine düşemediğim, bazen anlamadığım noktalar olan matematik defterimi alır, çok net bir şekilde renkli kalemlerle evdeki matematik defterime geçirirdim. Bunun sonucunda bu matematik defteri Benim daha düzenli bir şekilde ileride YKS yılımda, yani sınava bir ay kala çok ihtiyacım olan bir dönemde rahat bir şekilde onlara bakıp hatırlamamı sağlardı arkadaşlar. Matematikte konu anlatımında tekrarın bu yüzden çok fazla önemini burada çizeyim. Matematiğimin bir defa öğrenip sonra tekrardan bakmamamı sağlayan şey ise bana kalırsa bu tekrar sistemiydi. Evde bir tane matematik defteriniz olsun, bir tane de okulda olsun. Okuldakini çok fazla ayrıntılı çizmenize gerek yok. Hocanız soruyu geçtiği için. Ama eve geldiniz onu detaylı olarak bakarsanız arkadaşlar inanıyorum ki size matematikte fark attıracaktır. Ve de bu düzenli tekrarı en azından her matematik dersinin akşamında yaparsanız çok net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar, matematikte size seviye atlatacaktır. Bunun altını tekrardan çok söyledim ama çiziyorum. Öbür bir kısımda arkadaşlar sosyallik ve asosyallik kısmını okul içerisinde devam ettirin. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Asosyal olmayın. Çünkü sosyallik YKS yılında çok önemli. Çok fazla bir şeyle psikolojik savaş veriyorsunuz. Netlerinizle, arkadaşlarınızla, hocalarınızla. Bunların dengesini kendinizi rahatlatmak için arkadaşlarınızla ilerleteceksiniz. Fakat çok fazla olursa da aynı şekilde asosyallik gibi size zarar verir. Bu yüzden bunun dengesini ayarlamak YKS'deki ders çalışma dengesi kadar önemlidir. Ne çok sosyal olun ne de asosyal olun arkadaşlar. Okul YKS dengesinden başlıca aslında bahsetmemiz gereken şeyler bunlar. Başka sorunuz varsa yorumlarda belirtirseniz ben bütün hepsini birebir olarak cevaplayacağım ve de aynı yorumları video olarak da TikTok hesabımızdan zaten cevaplıyoruz. Yani baktık bir yorum güzel, başka arkadaşlarımıza da mı yardımcı olur? Hemen o yorumu kırpıp şu kenara koyarak shorts olarak veya işte TikTok hesabımızda paylaşıyoruz. Açıklama kısmındaki linkten TikTok hesabımıza bakmayı da unutmayın. Ve de izleyenlerin neredeyse çoğu arkadaşlar abone değilmiş. Bu bizi birazcık üzüyor çünkü abone kaybı yaşıyoruz yeni döneme girdiğimiz için. Abone olursanız da bizi çok sevindirirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmak istemedim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.